Nereye gidiyorsun?
Anne!
Ne oldu?
Kapat videoyu.
Neden kapatacağım? Senin yaramazlıklarını çekiyorum.
Hadi. Daha değil.
Ha, nasıl daha değil? Bak bende ne var?
Anne!
Esile, bunları ne yapacağız şimdi biliyor muyum?
Anne!
Efendim?
Videoyu kapat.
Neden?
Film karakteri söyleyeceğim.
Söyle.
Aa, olmaz.
Söyle. Söyleyebilirsin.
Aa.
Karton ket mi diyeceksin?
Aa.
Ne diyeceksin? Aa arkadaşlar, Esila ne kadar da tatlı uyumuş. Onu hemen uyandıralım Esila. Bak şimdi ne zamanı?
Şeker bayramı.
Şeker. Hadi koş, bunları şimdi kavanoza koyacağız. Rengarenk olacak. Koş bakalım. Şu ışığımızı da kapatalım. Hadi bakalım. Şimdi güzel bir şişe bulmamız lazım. Bunların hepsini koyalım o şişeye, tamam mı? Esila'cığım bunları şimdi aldık.
Anne, anne, anne.
Ağzına sokma onu.
Anne, anne şarkı.
Hayır. Bekle beni. Esila şarj alamaz öyle. Aç şimdi onların kapağını. Ben de buradaki şekerleri şimdi açalım. Şimdi ilk başta bunları bunun içine doldur bakalım. Onlar da açıktı zaten. Doldur bakalım, sığacak mı ona? İnşallah sığar. Hayır. Dur biraz daha açmamız lazım. Bekle. Hadi koy şimdi, doldur bakalım. Aa, yere düştü. Aa, aha. Aa, Esi. Ay ne kadar güzel oldu. Yerde var mı Esi?
Sen yerde olursan.
Bak bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şimdi sıra bunda.
Yerde var.
Var mı?
Bir tane.
Al hadi onu da. Şimdi bunu da açalım. Sıra bunu dikkatli dök, tamam mı? Dökme sakın yere. Dikkatli. Dikkatli.
Aa, ama elimle dökeceğim.
Elinle dökme, öyle daha güzel dökersin.
Anne kaşık. Kaşık.
Kaşıkla da öyle dök, şey yap.
Kaşık da olur.
Anneciğim bak böyle dökebilirsin. Bak göstereyim.
Aa.
Bak göstereceğim sadece.
Baba.
Gördün mü? Çok güzel oluyor. Yere dökme. Hadi dök bakalım. Yavaş bir şekilde. Evet.
Aa.
Yavaş. Ne yaptın? Arkadaşlar Esila yine döktü yere. Bak anne gibi, anne gibi, gördün mü? Ay Esila.
Elime de.
Elini çek, elini çek. Para sesi geliyor bak. Çek elini. Bak para sesi sanki. Gördün mü? Sanki para. Evet. Elini çeker misin? Dur şunları da. Olmuyor arkadaş. Aa! <laughs> Esila. Esila. Dur şunları da dökmemiz lazım. Evet. Dök bunları da şimdi içine koy. Esi çok güzel oldu. Hii. Sen çok şeker yedin. Bunları saklayacağım. Bunları yemek yok, tamam mı?
Çünkü çok yedin.
Hı?
Şimdi bunları böyle kutularımızın içine koyduk arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar böyle çok güzel oldu. Şimdi ben bunları koyacağım anneciğim. Sen onları almak yok, tamam mı? Hadi geç bakalım içeri. Ben bunları saklayayım, sen görme. Sen görürsen alırsın. Evet arkadaşlar. Bunları nereye koyalım? Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Evet. Hı. Evet şöyle dursun. Ay çok güzel gözüküyor. Bunlar burada dursun. Esile'ye de söyleyeyim bunları yemesin, tamam mı? Esi! Neredesin? Anneciğim şekerleri sakladım. Şimdi geç içeri babanla. Geç içeride. Şimdi içeride babanla televizyon izle. Tamam mı? Benim işim var, sonra geleceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Baba hadi gel annemin koyduğu şekerleri yiyelim hadi gel. Gel.
Neyi?
Ay, annemin koyduğu şekerleri yiyelim hadi. Gel.
Nereye koydu?
Ya dolaba koyalım hadi gel. Gel yiyelim.
Tamam. Tamam. Ayaklarım ağrıyor ama. Annen de yerleri temizlememiş hiç. Pisli pisli yerler.
Wow, çok güzelmiş.
Hey, bunlar mı?
Evet.
Ben en çok bunları seviyorum. Öbürlerini seviyorum.
Evet ben de hep onu seviyorum. Hadi gel dolabın içine girelim.
Orada göremez mi bizi?
Evet. Nasıl daha iyi? Hadi gel. Al tabletimi getir. Gel. Gelemiyorum. Baba hadi.
Kapağı kapat.
Bakalım bunlar ne yapıyorlar? Esi! Aa! Yoksa şekerleri mi? Olamaz. Hemen koşmalıyım. Arkadaşlar şekerleri mi çaldılar? Hii! Neredesiniz? Sizi gidi küçük hırsızlar sizi. Nereye gittiniz? Burada mısınız? Burada da yoklar arkadaşlar. Neredeler? Banyoda olabilirler mi? Burada mısınız? Burada da yoklar. Burada mısınız? Arkadaşlar dolap açık. Dolap açık. Bakayım. Aa, siz ne yapıyorsunuz? Siz şeker mi yiyorsunuz?
Yok, yemiyor.
Esila sen var ya sen.
Kıpırdatma ağzını.
Ver. Şekeri verin. Sen de babası sen de verir misin şekeri?
Yok, bende şeker yok ki.
Nerede öbür şeker nerede Esi?
Bende şeker yok ki ama.
Esila nerede öbür şeker anneciğim, verir misin?
Bak var.
Ver.
Hı hı.
O çıkın oradan bakacağım. Çıkın. Çıkın bakayım neredeymiş şeker. Şunlara bak ya. Nereye sakladınız? <laughs> Arkasında arkadaşlar, verir misin şekeri? Sizi gidi sizi. Gelin buraya. Esila'cığım hani yasaktı şeker yemek? Doğru içeri. Çabuk içeri. Sizi gidi sizi.
Burada oturuyorsunuz. Bu şekerleri saklayacağım. Bir daha şeker yemek yok. Tamam mı? Arkadaşlar bunları bir yere saklamam lazım. Nereye saklamam lazım?
Senin yüzünden bak şey.
Arkadaşlar bunları mutfağa saklamayacağım. Bunları buraya bir yere saklamam lazım. Nereye saklasam? Şuraya saklayayım. Şuraya saklayayım.
O annem evini oraya saklamış. Hiç gideyim.
Evet arkadaşlar bunları sakladım. Esilerle de görmedi babası. Şimdi içeri gideyim. Evet şekerler yok. Siz burada oyununuzu oynayın. Benim küçük bir işim var. Odayı toplayıp geliyorum.
Yok olsun. Annemi saklarım. Odada. Aa, çok güzel.
Ay şunları da şöyle koyalım arkadaşlar. Bakalım ne yapmışlar. Bu ütüyü de burada bırakmış ablası. Neredesiniz? Olamaz. Yine mi ya? Kesin yine odadalar. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ses geliyor. Arkadaşlar. Sizi gidi sizi. Ne yapıyorsunuz? Verin şekerleri. Şekeri ver Osman. <laughs> Şekerleri verin. Verin şu şekerleri. Ya ben sizinle baş edemeyeceğim anlaşıldı. İyi tamam yiyin şekerleri. Esi benimle de paylaş o zaman. Benimle de paylaş. Babası sen de benimle paylaş.
Paylaşmak güzel değil mi baba?
Çünkü bunları atacağım şimdi çöpe. Siz de göreceksiniz. <laughs> Şaka şaka. Al anneciğim. Geç babanın yanına otur ama bir tane bir tane yiyeceksin, tamam mı? Babası çok yemek yok. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz
Arkadaşlar birazdan arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yakında Karton Cat videomuzu çekeceğiz.
<laughs> tamam inşallah çekeceğiz. Hoşçakalın. Ne oldu? Senin pastanı mı yiyor?
Evet.
Aa arkadaşlar Esin'in pastasını ablası yiyor. Ağlama anneciğim. Yeme ablası, gel sen yiyeceksin. Gel otur annem buraya otur. Ben sana pastanı vereceğim gel.
Yemek istemiyorum.
İstemiyor musun yemek? Neden?
Sanırım yemek istiyorum.
Doğum gününde ben sana başka pasta yaptıracağım kocaman. Hem de Barbie'li.
Anne ne olur.
Tamam hadi gel şimdi onu yiyelim. Doğum gününde başka pasta. Ben sana resmini göstermiştim ya, onu yaptıracağız annem.
Tamam, ben yerim o zaman.
Hayır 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 hayır, Esile yiyecek.
Ya.
<laughs>
Ya.
Ya.
İyi mi?
Ya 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 ya.
Hayır Selin. Yapma.
Tamam o zaman çatal yiyelim.
Ay ne kadar güzel tacı var. Koy şuraya, Esile yiyecek onu. Hadi koy ablası. Koy pastasını.
İyi ki doğdun YouTube.
Çocuğun pastasını. <laughs> Koy. Arkadaşlar Esila <laughs> bakın kendine nasıl tacı aldı. Gördünüz mü Esila'nın tacını? Esila doğum günü tacı alacaktı. <laughs> Yanlışlıkla bu tacı almış. Esila'cığım. Arkadaşlar Esila'nın ateşi var biliyor musunuz? Hasta. <gasps> Annem. Biliyor musunuz Esila'nın haftaya doğum günü. Babası şimdiden onun hediyesini vermek istedi. Çünkü Esila kedileri çok seviyor. Bakar mısınız Esila'nın bu doğum günü hediyesi.
Var var var.
Al kızım. Bir miyav yaptır bakalım duysun arkadaşlar.
Miyav miyav.
Hayır bastır konuşsun. Dur ben yaptırayım. Dur. Bak şimdi. Bakın arkadaşlar.
Var.
Ay kızım. Esila'cığım. Doğum günü pastanı sonra mı yiyeceksin?
Evet.
İstemiyor musun şimdi?
Doğum günümde.
Doğum gününde ta bir hafta sonra mı yiyeceksin?
Evet.
İyi o zaman dursun. Sonra yersin tamam mı anneciğim? Sonra yersin, miden bulanıyor ya şimdi, bence sonra ye. Tamam mı? Aferin benim kızıma. Senin tepesine çıktın. Geç yerine. Perdeyi de çekmiş. Hii, kim çekti perdeyi? Aç onu. Çabuk aç. Çabuk aç. Esila. Kızacak çabuk çabuk. Sahipsi kızacak. Aç onu. Aç. Aç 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 aç. Tamam daha elleme sakın. Esi bak benim elime. Bak. Bak annem ne oldu gel. Üf oldu gel gel. Bak annem elime anne. Ne oldu anne?
Aa, ne o?
Üf oldu üf oldu annem iğne yaptılar.
Bu ne? Bu ne?
Üf oldu bant taktılar bak.
Taksana.
Üf oldu annem.
Açsana.
Cici yap annem elime cici yap.
Değil mi?
Yeme cici yap. Öp bir tane belki geçer. Hadi aşkım öp ya olur öp. Arkadaşlar bakar mısınız benim elime ne oldu? Yine yaptılar bana. Öp bir tane belki geçer. Öp anne. <gasps> O öpemedi.
Ne?
Yardım eder misin bunu çıkartmama?
Nasıl çok...
Otur. Otur.
Korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Otur. Çıkar. Çıkar hadi.
Ağlama.
Çıkar. <laughs> Acımıyor, acımıyor.
Korkuyorum.
Acımıyor. Çıkart bakalım ne olmuş. Ne olmuş?
Bu burada.
Bak. Gördün mü?
Bakayım.
İğne yaptılar. Bak burada iğnesi var.
Bak bu mu?
Oradan annem iğne babçılıyor annem. Neden beni kurtarmadın? Esi. <laughs> Esila.
Anne bak.
Neden beni kurtarmadın?
Anne, anne. Neden video çekiyoruz?
<laughs> Seni sevdiğim için.
Anne.
Evet arkadaşlar, Esile eski okuluna geldi. Neredesin? Eski spor okuluna geldi ama Esile'yi bulamıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün
Şuraya çıkacak mısın peki tırmanma duvarına?
Evet, yine Esila tepe taklak hareketler yapıyor. Bakın yine Esila değişik hareketler yapıyor. Aha! Aferin kız sana. Yukarı kadar çık bakalım. Evet, en yukarı kadar çıkabilecek misin? Başarabilecek misin?
Bunu istemiyorum.
Hadi.
Bak atlayacağım ben burada.
Hayır, atlayamazsın. Öğretmenin olmadan atlayamazsın. Yapamazsın öyle şeyler.
Sadece öğretmenim tutunca mı?
Evet, öğretmenin olunca ancak atlayabilirsin. Evet, oradan dönüyorsun. Aynen o şekilde öğretmenin sana öyle öğretmişti ya. Dönüyorsun. Aşağı in. Tamam, yeterli bu kadar.
Aa, bu değil mi?
Hayır, orası yeterli. Başka şeyler yap. Bak kocaman kocaman buradan gösterelim bak. Geç oraya böyle gösterelim. Aha bak oradaki boks şeylerine vur bakalım. Boks yap. Yap. Yakınlaştırayım şöyle. Göremiyorum, göremiyorum. Bak. Tamam yeter. Bak ayaklarını soktu oraya. Esi tamam in. <laughs> İn. Şimdi nereye gidiyorsun? Onları almak yok sakın. Bozmak yok. Ama ben oraya kadar nasıl çekeceğim seni? Tamam görüyorum seni şurada. Zıpla. Tamam gel şimdi. Bana doğru yaklaş. Yaklaşsana bana doğru. Hadi. Esila. Bak yakın uzak, yakın uzak, yakın uzak. Esila nerede? Hayır o topu alma. Koy onu yerine. Anneanne kızacak sana. Koy onu yerine çabuk. Yine nereye gidiyorsun? Tek başına oynamak hiç eğlenceli değil Esila. Şuradan bakayım sana.
Bu da kendi daha çok
Evet o küçük topu da yerine koymalısın.
Aa, burada duruyor.
Hii, İzin almadan mı içtin?
Ne?
Aldın mı izin?
Evet.
İzin verdiler mi peki?
Anne.
Al bunu. Git koy yerine. Koş yerine koy. Koy yerine. Aferin benim kızıma. Salla annem.
Yaşasın.
15 Temmuz'a geldik değil mi anneciğim? Söyle Türkiye yaşasın de.
Türkiye yaşasın. Türkiye.
Bak orada polis arabaları var. Şimdi onların yanına gideceğiz.
Evet, Türkiye. Türkiye.
Türkiye, Türkiye.
Anneciğim.
Bayrakları yere değdirme ama. Tamam mı?
Anneciğim. Anneciğim.
Önüne bak, önüne bak. Hadi koş annem. Polis amcalara gösterelim bayraklarımızı.
Geliyorlar. Koş koş koş.
Hayır, Türkiye diye bağıracağım. <laughs> Ya şarkı söylüyor. <laughs>
Bana bak bak. Bak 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 bana bak.
<laughs> Bak polis amcaları orada Esi.
Le.
Göster bayraklarını.
Git polis amcalarla konuş. Git fotoğraf çekil hadi. Git fotoğraf çekil koş.
Çekilecek mi fotoğraf? Hadi gel fotoğraf çekilelim bir tane. Söyle polis amcalara. <laughs> Hadi bin o zaman gel. Esile bu tarafa. Oradan açılmıyor kapı ama. Tamam bak amca gösterecek. Amca bindirecek seni.
Abi nereye giderse ama buradan yürü.
Heh.
Polis hastası ya, çok seviyor polisleri.
Dur ben açayım bir saniye. Ver bakalım.
Aferin sana. Bin. Tamam bir şey ellemek yok tamam mı?
Efendim? Dur bekle bekle. Hangisine basayım diyor.
Tamam yeter basma daha.
Şimdi şöyle burası kalabalık da o diğerlerine sonra geldiği zaman basıyor.
<laughs>
Çok seviyor. Bir kere şey yapıyor. Bas, bas ona, yok yok onda o ışık o. Onda bir şey olmaz. O ışıklar üstte yanıyor yani. Tamam. Bak şuna bas bence, biliyor musun? İsmin neydi?
Esila.
Esila, şuraya basar mısın bak? Bak farklı ışık yanıyor. Bir daha bas.
Gördün mü yeşil?
Bak daha farklı yanıyor. Dönüyor mesela. Gördün mü?
Gördün mü? Ay çok güzel.
Ay basma ona, basma lütfen.
Basma sakın.
Lütfen.
Kirler. Hadi gel bakalım.
Bayraklarını almayı unutma ama.
Bayraklarını da al.
<laughs>
Evet, çok sağ olun.
Hadi gel bakalım.
Esila hoşça kal. Görüşürüz.
Görüşürüz. Aferin benim kızıma. Gel şimdi böyle. Bu taraftan giriyoruz şimdi.
Balon alabilir miyim?
Sen yürü şimdi böyle. Yürü bakalım, yürü yürü yürü. Beğendin mi polis arabasını? Arkadaşlar Esila demiş şuradaki kocaman bir polis arabasına bindi. Gel onu da gösterelim arkadaşlara. Binmek yok ama tamam mı?
Gel.
Hayır bir daha binmek yok, ona bindin.
Bindim.
<laughs>
Buna mı bindi?
Evet buna bindi.
Bindin oraya.
Bindi, abileri bindirdi onu.
Aa,
Hayır ona binemezsin. O polis arabası değil. O polis arabası değil. O zabıta arabası. Polis değil o. Hadi geçelim şöyle şuradan. Bir daha binmek yok. Buna bindik değil mi anneciğim? Kocaman arkadaşlar. Bu da polis arabası.
Binebilir miyim?
Neye bineceksin? Tamam bitti bak, polisler bitti. Başka polis yok, kalmamış. Ne kadar kalabalık değil mi Esila? Bak her yer Türk bayrağı.
Şimdi balonu sana göstereyim mi? Balona bak.
Ha Esila bak kocaman da uçan balonlar. Gördün mü? Ne kadar çok. Hadi ilerle. Teyze de burada bayrak sallıyor. Esila de sallıyor.
salla bayrak yok.
Sen nasılsın demelisin. Hayır, aa, her şeye biniyor ama.
Eyvah eyvah.
Esila. <laughs> Sıra bunda.
Salla bayrağı.
El salla. Hadi şimdi kay bakalım. Hadi gel. Atla. Anne kay hadi anneciğim. Kocaman bir şişme kaydırak. Aferin sana. Başka bir şey binmek istiyor musun? Ayakkabılarını giy öyle. Üstüne basarak giyebilirsin. Hadi koş şimdi buna. Hadi bakalım. Bak orada kaydırak var Esila. Kaydırak var. Esila kay annem oradan. Esila. Hadi kay. Hadi bakalım. <laughs> Eğlenceli mi? Başka top havuzuna binmek ister misin? Hadi bakalım terliklerini, ayakkabılarını giyiyorsun. Üstüne basarak giy annem. Hadi koş top havuzuna. Üstüne bas ha. Geç. Koş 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 koş. Hadi. Tamam bir şey olmaz, ben düzeltirim.
Kapatma bunu.
Tamam. Kapattım. <laughs> Güzel mi? <laughs> Zıpla hadi zıpla. Arkadaşlar burada kocaman bir böyle şişme oyun alanı açılmış. Çok güzel. Esila şimdi bunların hepsine binecek. <laughs> Eğleniyor musun? Güzel mi? <laughs> Çok eğlenceli değil mi? Atma ama atma, dışarı çıkıyor anneciğim, atma. Ay düştü. <laughs> Hadi şimdi öbürüne binelim gel. Kayu'ya bineceğiz şimdi.
Hayır.
Gel ayakkabılarını giy. Kayulu. Hadi bin. Ayakkabılarını giy annem.
Baba al baba.
Aferin sana. Eğleniyor musun? Evet arkadaşlar, kocaman bir karyolu oyun parkı var burada, şişme. Şimdi buna biniyoruz. Bakalım Esila bunda eğlenecek mi? Evet Esila'cığım. Aha nereye çıktın? Güzel mi? Dur geliyorum böyle. Esila. Esila oraya çık annem, şuraya çık. Çık oraya, oraya çık. Hadi yapabilirsin. Çık hadi.
Hadi çekiyorum ben seni. Çık bakalım. Esi. Bak kardeş gibi çık sen de hadi. Evet. Bakıyorum sana Esila'cığım. Hadi bir daha. <laughs> Hadi bir daha bakayım içine nasılmış. Aa çok güzel Esila. Esi. Oradan bak bana. <laughs> Düştün mü? Oturamıyor musun? Bir daha dene. Esila bir daha dene. Hadi çık annem bir daha, bir daha çık. Esila merdivene çıksana. Esi. Merdivene çık anneciğim. Şimdi de buradan bakıyor. Ay. Elsa'yı mı gördün? Aha düştü. Esila. Arkadaşlar Esila yine düştü.
Hava geliyor.
Düştün mü?
Arkadaşlar oynuyorum.
Mantar mı var? Hadi gel. Ama şuraya çıksana Esila. Oraya çık annem.
Ben de gidiyor.
Hadi çık bakalım. Oradan bana bak. Esila. Esila. Bana hiç bakmıyorsun. Esila. Ben de dedim ki sana oradan bana bak dedim, hiç bakmıyorsun. Hiç umurunda değil arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu an çok mutlu. Hiç beni dinlemiyor. Beni neden dinlemiyorsun?
Demedim.
Şimdi nereye çıkacaksın? Şimdi buna mı çıkacaksın? Kocaman anneciğim, ona nasıl çıkacaksın? Hadi çık bakalım. Bakalım başarabilecek misin? Hadi çık çık çık. Çık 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 çık. Başaramıyorsun. Çık. Çık çık çık. Anne merdivenden çıksana. Merdivenden çık. Hayır, çorap yasak. Merdivenden çık. Yasak, hayır. Merdivenden. Esila. Başardı ya. Ne yaptı ne etti, çıktı oradan. Bakın şimdi nasıl ne yapacak bak. Çıktı çıktı kayıyor şimdi. <laughs> Esi. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Kocaman böyle şişme oyun alanı. Çok güzel, çok beğendim. Burası daha yeni açıldı. Burası Sakarya. Cadde 54. Daha gezeceğiz, yeni geldik. Hadi gel. Kay.
Ne istiyorsun, gel bakalım.
<laughs> Aa, düştü. Kalk ama biz böyle çok güzel bir parka geldik. Kalk bakalım.
Arkadaşlar uzaktan
Bakar mısınız çocuklar, kocaman bir kuleli parka geldik biz. Hadi kay bir tane, arkadaşlarını görsün nasıl kaydığını. Kay bakalım. Oradan mı kayacaksın? Hadi bakalım oradan kay. Gel bakalım. Aa, öyle kayma. Hayır. Düşeceksin ama. Yavaş annem, etlerin acıyacak. Kalk kalk.
Acaba bak bir tane çocuk var.
Hadi merdivenlerden çık şimdi, merdivenlerden.
Bak, bak burada bebeki var, bebeki.
Evet. Bebek var annem, hadi çık merdiven. Aa, niye merdivenlerden çıkmıyorsun? Çık bakalım. Zorlu bir parkurda Esila. Bakalım o zorlu parkuru tamamlayabilecek mi? Sana güveniyoruz Esila'cığım, yapabilirsin. Şimdi buradan kay. Esila. Arkadaşlar Esila benim sözümü hiç dinlemiyor, biliyor musunuz? Geliyor Esila, geliyor Esila, geliyor. Geldi. Esila. Aa, şimdi de buradan kayıyormuş Esila. Kay. Aa, ne oldu? Esila uyumuş. Esila, çok mu uykun geldi? Esi kalk, burada uyunmaz. Git oyna birazcık. Gel şuradaki uçaklı parka gidelim mi? Uçaklı park. Bak şimdi burada uyumuş. Şuradaki uçaklı parka gidelim, koş. Uçak varmış orada. Gittin mi? Aa, şimdi de burada uyumuş. Her yerde uyuyor ya. Şimdi de burada uyudu. Esi öyle olmaz. Bakar mısınız? Uçağın yanında uyumuş Esi. Bak bana. Hadi bakalım şimdi uçağın içine giriyoruz. Bakalım nasıl bir uçakmış. <gasps> Gir bakalım.
Wow.
Wow, şuradan bak bana.
Burada oturaklar var.
Geç bakalım arkadaşlar, Esila uçağın içine girdi.
Burada oturaklar var.
Oturaklar mı var? <laughs> Kandırma beni, kalk. Şuradan kay bakalım.
Bir de burada yatak var anne.
Hayır yatma. Gel kay şimdi şuradan. Şimdi Esila buradan kayacak. Kay bakalım. Evet Esila kayıyor arkadaşlar. Aa, Esila yine uyudu. Hayır. Kalk bakalım. Şimdi öbür parka gidiyoruz. Gel.